Potansiyel bir define e, olabilecek yer. Uzaktan bakınca bir şey görünmüyor ama bu yapıların komple e, normal kaya olmadığı, Horasan kaya olduğu belli. Peki burada ara, araştırmalarımızı nerede yapacağız? Arkadaşlar genelde şu kenar kıyı kesimlerine bakacağız. Şurada e, işaretlerimiz olur veya biraz daha yüksek e, kesimlerine bakacaksınız. Şöyle şu şekilde. Buralarda gerekli araştırmalar yapacaksınız. Bak şu aralarda, şu kenarlarda, şurada da, şuralara, şuralarda ve e, üst kısma çıkacaksınız. Şu üst kısımlarda bir şeyler var mı? Oraları inceleyeceksiniz. Potansiyel bir define arama noktası burası. Yine potansiyel bir e, define e, arama noktası. Buralar arkadaşlar e, eski İpek yolları dediğimiz yollar, taş döşeme yollar. İşte buralardaki kayaları inceleyeceksiniz. Ekstra bir işaret var mı yok mu şuralarda. Buralarda işte e, saklamalar olabilir. Bu alanlarda, e, bu yolların kenarlarında taşlık kayalık yerlerde define işareti araması yapılabilecek yerler. Potansiyel define noktalarından bir yer burası. Evet arkadaşlar, arazide gezdiğiniz zaman böyle bir kaya gördüğünüzde e, bu böyle bir kayanın e, yapay olduğunu anlamanız lazım. Peki nasıl bir yapaylık var burada? Arkadaşlar görüyorsunuz. Normal bir kaya böyle girintili çıkıntılı olmaz. Veya şöyle üst kısmı böyle tıraşlanmış olmaz. Ne yapmanız lazım arkadaşlar? Evet, burası şuralar bir kaya gibi görünmekte. Ama şurası, şu alan yontulmuş fakat şurada bir e, saklama mevcut gibi görünmekte. Ne yapmamız lazım burada? E, bakın buralarda e, kaya parçacıkları var. Demek ki burada bir yontulma işlemi yapılmış. İtinalı bir çalışma yapılmış. Ama şuralarda yok mesela. Demek ki burada alınan, parçalanan kayalar bu tarafa doğru atılmış. Taş mıcırlar var. O zaman burada bakın şuradaki işaretleri görüyor musunuz? İnce ayrıntıları. Bakın şöyle şuradaki ince ayrıntıları görüyor musunuz? Bakın şöyle. Şurada bir saklama söz konusu olabilir. O zaman ne yapacağız? Burada bir boşluk testi yapacağız. E boşluğu alırsak ne yapacağız? E, boşluğu alırsanız ne yapacaksınız arkadaşlar? Burada bir kasa olma ihtimali yüksek. Çünkü bakın şurada bir çıkıntı var. Bu kaya bir anormal görünüyor. Burada bir inceleme yapacağız. Zaten varsa içinde boşluk, boşluk varsa bunun içinde bir şey olma ihtimali çok yüksek ve alır geçersiniz. Diğer işarete geçiyorum. Yine potansiyel bir e, define arama noktası. Bakın şuralar potansiyel arkadaşlar. E, burada şu, şu alanlarda arama yapabilirsiniz. E, böyle yerlere es geçmemek gerekiyor.
Evet, böyle bir yere geldiniz. Dikkat çeken yerler var burada arkadaşlar. Şu ağacı görüyorsunuz. Ağacın büyüklüğünü ve insan boyunun işte ne kadar olabilir? Şu kadar falan olabilir. Şöyle şu kadar falan olabilir bir insanın boyu. Demek ki arkadaşlar burası çok büyük bir alan. Size onu anlatmak istiyorum. Şuradaki ağaç, ağacı da görüyorsunuz. Şuradaki ağaçları da görüyorsunuz. Çok büyük kayalık bir alan. Ve bu kayalık alanın şu, şu kısmında ilginçtir. Şöyle bir kare ya da dikdörtgene benzer bir alan var. Ya insan e, merak ediyor değil mi? E, işte burada bir e, giriş olma ihtimali çok çok yüksek. İşte burası kapatılmış arkadaşlar. Burada bir inceleme, burada bir çalışma yapılması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi e, gördüğünüz gibi alan e, Horasan komple görüyorsunuz. Şurada bakın kırılma mevcut. Şimdi ikinci işarete geçeceğim. Şuraya bakın. Şöyle kırılma yerini daha iyi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne yapmışlar? Gelmişler burayı kırmışlar. İçindeki malzemeyi alıp gitmişler. İşte bu kadar basit. Dikkatli olacaksınız. Bakın Horasan yapının şeyini görüyorsunuz. Grimsi oluyor böyle. Horasan dediğimiz yer. Ve bakın kırılma yerlere çok güzel bariz belli bir şekilde belli oluyor. İçinde ne vardı? Kim bilir ne vardı. Aldı gitti işte adam. Şöyle yandan gene bakıyoruz. Arkadaşlar bakın şurada yuvarlağı mevcut. Bakın şurada da bir yuvarlak mevcut. E o zaman arkadaşım şurada da bir yer olabilir mi? Pek tabii olabilir. Buraya kıran adam burayı kırmamış. Şuraya almamış. Demek ki buradan alacağını almış. E, heyecandan gitmiş. Ama şurada da bir yerimiz mevcut hala. Evet arkadaşlar burayı gösterdim. Şimdi gelelim e, başka bir yere. E, evet arkadaşlar şurada görüyorsunuz bir haçımız mevcut. Haçı gördük. Arkadaşlar bir insan neden böyle haç yapar? Ya mezar vardır ya da define vardır. Arkadaşlar e, burada e, her ikisi de olabilir. Ama ben olsam böyle büyük bir kayaya tek bir haç yapıp gidiyorsam eğer ben burada mezar yapmam. Yani bir define saklaması için buraya bir işaret koyarım. Ama e, tabii tam işaretin noktası hemen burada mı? Hayır değil. Burada arkadaşlar beş yüz metrekare alan içerisinde şu işte şu taşın arka taraflarını kontrol edeceksin. Bakın şuralarda kayalık alanlar var. Muhtemelen şunun e, kuzey, güney, bat, bütün e, etrafında kayalık alanlar mevcut. E, buraları inceleyerek, bütün çevreyi inceleyerek define işaretlerini arayacaksınız arkadaşlar. Bu yön işareti olur, bu e, noktada olabilir, her şey olabilir. Bu işaretleri bulup teker teker bunları çözüp sonuca ulaşacaksınız arkadaşlar.
Sonraki işaretimiz arkadaşlar. Aslında burası bir merdiven. Bakın bir, iki, üç, dört basamaktan oluşuyor. Şu üst kısımdan bakın bir, iki, üçüncü basamak. Neydi? bir, üç, bilmem e, yedi falan on bir diye gidiyor. Buralar hep böyle e, definelerin saklanıldığı yerlerdir mesela. Bakın burada bir, iki, üç tane işaretimiz var. üçe üç. üçüncü basamakta üç tane işaret. Çok ilginç değil mi? üç, üç diye gitmiş. Bakın şu altta da diğerlerinde yok. Ama burada bakın e, daha önce sanki sökülmüş ve tekrar e, buraya konulmuş. Buraya niye böyle bir şey yapmışlar? Bakın şurayla şuranın yüksekliği de farklı. Şuranın yüksekliği de farklı. Şurası daha büyük. Demek ki buraya bir saklama yapılmış olabilir. Neden? Çünkü e, böyle işaretler konulmuş buraya ve e, şuraya, şurası da e, düzeltilmiş. Bunun içinde bir kasa olma ihtimali var. Ayrıca bakın şurada da bir delik var, şurada da bir delik var. Yani demek istiyor ki şuradaki kasanın paralelinde de bir ekstra bir kasa olabilir arkadaşlar. Bunları e, es geçmememiz lazım. Merdivenler önemli. Evet arkadaşlar, e, şöyle bir göze benzer. Bakın şu kaş, şu göz, şurada daha iyi görünüyor. Şöyle. E, şurada küçük olarak e, yaptım. Yani büyük alanı görmeniz açısından. Bu doğuya doğru bakıyor, şu kuzeye doğru bakan şey yani e, görünümü, yani şuraya bakan kısmı şuradan çekilmiş geniş açıyla. E, burada arkadaşlar ne var? Şimdi bunun içerisinde olabilir mi? Herkes diyecek ki şimdi bunun içerisinde evet olabilir. Arkadaşlar buna tıklatırsanız içi boşsa zaten vardır ama e, tıklattığınız zaman boşluk sesi vermiyorsa bunun içinde bir şey yok. Genelde zaten olmuyor. Böyle bir yerde olmaz. E, bakın şöyle şuradan uzaktan bakınca bir balığa benziyor burası. Şu da balığın bir gözü gibi. Ama burada arama yapmamız gereken yer neresi? Bakın şurada bir hilal vermiş değil mi bize arkadaşlar? Bakın şöyle hilal vermiş. Hilaldeki amacımız neydi? Hilalin amacı neydi? Size açık uçları tarafa yön verir. Şu tarafa doğru. Demek ki bu tarafta bir mağara, bir kapalı yer, bir saklama alanı mevcut. Belki şu da diyor ki e, şu tarafa doğru gözünle bak. Karşıda bir kapalı mağara veya kapalı bir yer mevcut. İşte hazine orada demek istiyor. Hepsi bu arkadaşlar. Başka bir yere geçiyorum arkadaşlar. Önemli bir konu burası. Nirengi noktası. Nirengi noktaları arkadaşlar definecilikte e, yer belirlemek için. Mesela Kartalkaya, mesela e, Şahinkaya, mesela Çatalkaya, bu, e, bu gibi yerler e, eşkıya belgelerinde geçer. İşte bu da e, Bu da o belirttiğimiz yerlerden birisi. Neden? Çünkü burada bakın bir e, kaş var, insanın kaşı var, insanın burnu var, insanın çenesi var. Böyle bir e, insana benzer bir, şuradan yakından daha görün, yakından daha iyi görünüyor. E, nirengi noktası yapılmış. İşte kesik baş gibi mesela. Kesik baş ismini koymuş olabilirler. Bunu yapanlar mesela. Nedir? İşte kesik başın oradaki taşın altında. Bak mesela burada bir taş mevcut. Bu taşın altında hazine olma ihtimali var arkadaşlar. Ve son olarak e, çalışma yapmışlar arkadaşlar. Çalışma yapılan yerde işte mesela şurada mesela şu taşın altında mesela kasa olabilir. De, dedik ya arkadaşlar şurada. İşte onun altında bak mesela açtınız burayı. Bu taşı kaldırdınız ve altına doğru çalıştınız. İşte arkadaşlar böyle bir e, küp içerisinde hazine olabilir arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone ol- olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.